Konsol oyundan neden ayrıldım? Konsol oyunun Antalya şubesinde çalıştım. Ee, ne kadar bu süre? Yaklaşık olarak konsol oyundan neden ayrıldım? Konsol oyunun Antalya şubesinde çalıştım. Ee, ne kadar bu süre? Yaklaşık olarak yedi sekiz aylık bir süre. dört beş kere kardeşi Ömer Işıldak geldi. Ziyaret ettiler sağ olsunlar. Ee, ve bir gün bana espriyle karışık bir şey söyledi.
Benim Twitter'da böyle bir sıkıntı var.
Şöyle bir şey söyledi. Dedi ki biz de dedi, babamızdan çok çektik
Abi bir Space Engineer sarmaz mı, tüm iki bin kişi girek koloni kurak.
Abi gerçek hayatta A'yı oynadigini dusun sene. Gozunu kapatıyorsun ve sonsuza kadar karanlığa dalıyorsun.
Zaten öyle ya.
Zaten öyle değil mi oğlum? Sarmaz kardeşim.
dedi. Biraz da sen çek dedi.
Ya ben o şarkıyı unutmuştum ya.
Ben dedi babamı dedi ee, şeye dedi konsol oyuna dedi buraya dedi Antalya'ya yerleştireceğim.
Adam konsolundan niye ayrıldı lan ki?
Buraya yollayacağım dedi. Ben de tabii abi dedim başımızın üstünde yeri var. Gelsin dedim. Adam polis emeklisi. Kendisinin de kabul ettiği bazı sıkıntıları var. Ee, psikolojik sıkıntıları var. Ee, polis olmanın verdiği, memur olmanın verdiği seneler içerisinde kendisini
Daha iyi. Bu adam uzun zaman boyunca Taner abiyle çalışmış, ekmek yemiş. Sonra Taner Sins Reis. <laughs> Bu kadar kötü bir tamlama <laughs> yani. Taner Sins Reis bu adam babasıyla Antalya'daki dükkana göndermiş. Zaman geçmiş, kasada açık çıkmış. dört yüz beş yüz T L. Taner Reis'in babası da bu adamdan şüphelenmiş. Dükkanın kilidini değişmiş. Sonra Taner Reis'le konuşmuş. O da ben babama güveneceğim tabi demiş. Sonra bu adam işten çıkmış. Taner Reis'in yerinde kim olsa herkes tabii ki de babasına güvenir de kameralara bakıp kanıt çıkartmak yerine arkadaş çok erken pes etmiş. Ama adam Taner Reis'in babasının ben kameralara güvenmem dediğini de söylüyor. <laughs> Ben kameralara güvenmem. Kameralar bizi kameralara güvenmem ben.
Kameralara güvenmem. Kamera arkası abi.
Ben kameralara güvenmem.
Kameraya güvenmeyip nasıl ya?
Bizi izliyorlar.
Ses koruntu canlı yayına gitmiş mi abi?
Bizi izliyorlar. Ben kameralara güvenmem.
Ben güvenmem abi. Kamera arkası.
İşte kameralara güvenmem demiş. Karışık bir mevzu, kötü olmuş bu adam için.
Ben Romeo sana ara dedim, ben de alamadım, atmadım ürünümü, ağzım yandı. Ben Romeo sana ara dedim, ben de alamadım, atmadım ürünümü, ağzım yandı.
Loop'a giriyor bir de ya.
konsol oyunun Antalya şubesinde çalıştım. Ee, ne kadar bu süre?
Adam diyor ki babası hasta ama diyor.
Yaklaşık olarak yedi sekiz aylık bir süre. dört beş kere kardeşi Ömer Işıldak geldi.
O yüzden diyor.
Ziyaret ettiler sağ olsun. Her zaman altı sekiz aydır anahtarla girdiğim dükkana anahtarla giremedim. İşte ben geldim abi kapının önüne. Açamadım. Hemen bir telefon açtım. Dedim Cuma abi neredesin işte ben geldim dükkana giremiyorum. Sen mi değiştirdin? Ben yokken bir şey mi oldu dedim. Ondan sonra Cuma dedi ki evet dedi ben değiştirdim.
Kendinden iki x zaten.
Geliyorum dedi birazdan bekle dedi. Ben yaklaşık bir saat falan dükkanın önünde bekledim. Sabah ve geldi. Açtı kapıyı falan içeriye girdik. E dedim hayırdır ya ne kilidi değiştirdin nedir falan.
Dedi nereden başlayacağım bilmiyorum artık. E nereden? Söyle abi dedi, nedir problem söyle yani. Bak şimdi dedi, gitti çekmecesini açtı. Bakkal defterini önüme attı. Kasadaki parayı da bütün parayı çıkarttı önüme attı, sen bak dedi. E, baktığım zaman yaklaşık dört yüz elli beş yüz lira gibi bir açık var hesapta. Parayı da önüme atmış. Sanki ben yani suçlayıcı bir tabii şeyle o tavırla. Açtım kendi hesap kitabımı önüne koydum. Dedim ki bak dedim burada bu oyun gitmiş, bu oyun gelmiş. Senin bu, bu, bu yok dediğin oyunlar aslında şu şu tarihlerde hala evraklar bende mevcut. Şu şu tarihte şu şu insanlara takas edilmiş, verilmiş. Bir stokta bir açığımız yok. Ben her gün stok sayımı yapıyorum. Evet parada bir açıklık var ama parada şöyle bir açıklık var. Benim gelmediğim pazar, pazar, pazartesi günleri içerisinde yaklaşık üç yüz elli dört yüz liralık bir meblağ girdi olmuş. Ve ben bunun hiçbirini görmedim. Sonradan dedim ki ne demek istiyorsun kendisine? Kendisi bana tabii iyi, iyi polis ayaklarıyla şöyle cevap verdi. İşte ben tabii ki sen aldın demiyorum. İşte bir takım olaylar dönüyor dükkanda. Ee, herhalde sen, ben dükkandan çıktıktan sonra, biz dükkanı beraber kapatıp gidiyoruz çünkü. Gecenin bir yarısı dediği şey şu. Gecenin bir yarısı ben e, kısacası özetle şu. Gecenin bir yarısı ben dükkana geri dönüyorum. Evimden kalkıyorum, yatağımdan geliyorum. İçeriye. Dükkanı açıyorum. İçeriye giriyorum ve oyun alıyorum dükkandan. Şöyle bir cevap verdi. Ben güvenlik kamerasına inanmam, bildiğime inanırım. <clears throat> Şimdi sen beni abi beş yüz liralık adam yerine koyamazsın. Ama bir gram kelime konuşmadım o dakikadan sonra. Bir gram kelime konuşmadım. Bir tek bir şey söylemedim. Gittim işimi yapmaya devam ettim. PlayStation'ları yaptım, topladım, düzelttim. Ben çıktım, Taner Işıl'ı aradım. Taner abi dedi ki sen de akşam konuşalım dedi. Ha ben nasıl kıllanıyorum? Bir şeyler, bir şeyler oluyor, kıllanıyorum yani arka planda. Neyse tamam dedim. Gittim eve. Ama gözüme uykular girmiyor. Acayip sinirliyim. Hazmedemiyorum yani. Bana yakışmayan, karakterime,
Yani adam haklı.
insan olarak bana yakışmayan bir iftira.
Kameralara güvenmem
Ulan suratıma bok at daha iyi.
Kameralara güvenmem bildiğime güvenirim muhabbeti çok garip ya.
Taner
çok garip ya. Harbiden çok.
Işıl'dan aramasını bekliyorum. Gece oldu aynı gün. Aradım.
Kameralara inanmam komik bir şey harbiden.
Ulaşamadım, aradım, ulaşamadım. Bekledim, bekledim, bekledim. Öğlen saat iki üç gibi sonunda ulaşabildim. Kendisi tabii ki babasıyla daha önceden görüştüğü için zaten olayları onun ağzından dinledi. Ne, ne konuşulduğunu bilmiyorum. Ee, anlattım durumu. Tabii ki o da çok şaşırdı. Yani en azından şaşırmış gibi yaptı. Ee, hiç beklemediği bir şey olduğunu söyledi ama bu tarz olaylar benim daha önce çok başıma geldi dedi. Oradaki dükkanlarında da bir sürü insan onlara bu tarz kazıklar atmış. Olay şu ki abi, konuştum adamla, Taner'le. Taner dedi ki bana, Alp dedi yani ben orada değildim, görmedim dedi.
Peki bu videoya inanabilir miyiz?
Benim için konuşmam bitti zaten.
İnanamaz.
O kadar beraber iş yaptık kaç ay boyunca. O dükkandan iyi kötü ekmek yedik. Beraber aynı masaya oturduk, yemek yedik. Ve bana dedin ki ben orada değildim, görmedim. Tamam, çok zor bir durum. Babasıyla bir yana babasını koyuyorum, bir yana kendimi koyuyorum şimdi. Tabii ki herkes babasını seçer. Babasının yanında duracak. Demem o ki sen nasıl yani? Sen gerçekten bunu benim yapabileceğimi mi düşünüyorsun? E ben bilmiyorum Alp. Sen bana dedi ki birkaç gün var, ben sana geri dönüş yapayım. Olayı bir çözeyim dedi. Tamam abi dedim. Güvenlik kameraları görüntüleri orada. Konuştuklarımız
Yani dört yüz elli lira için hani default bir hata da olmuş olabilir ki yani.
orada.
Çaldın demek.
Her şey ortada. Açık seçik. Her neyse ondan sonra aradan on gün on beş gün vesaire geçti. Bana hala bir geri dönüş yok.
İlişiği derken.
Ee, ben Romeo sana ara dedim, ben de alamadım, atmadım ürünümü ağzım yandı.
İyi demiş.
Ee, ben Romeo sana ara dedim, ben de alamadım, atmadım ürünümü.
Bana bir on on beş gün ver, ben kod lobisini kurayım, haber vereceğim mi demiş orada acaba.
Ayıp etmiş. Hala olmuyor musun? Evet.
S C B sıfır dört dokuz varsa.
<laughs> Başarılı chat.